Kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> O kadar rüya anlattım ya, işte Mehdi Aleyhisselam'la alakalı olsun, işte dünyayla alakası olsun. Hep bana diyorlar ki suyun önüne git, suya rüyanı anlat, anlat diye. Ama ben de suya geldim arkadaşlar. Sizi kırar mıyım? Kırmadım. Bak suya geldim. Tamam mı? Hadi. Hadi bakalım. Suyu anlatacağız da. Abi suyu ne yapacak bu söylediğim şey? Nasıl bir şey olacak? Nasıl bir etki yapacak? Beraber şahit olalım arkadaşlar. İşte burası Enzel Havuzu arkadaşlar. Enzel Havuzu, bu su çok uzaklardan geliyor arkadaşlar ve bunun altını göremeyiz. Yani bunun altına ben girdim bir kere. Bir yazdı girdim. Biraz daha yakından size çekim yapayım arkadaşlar. Altını göremiyoruz. Yani alttan bayağı bir tünel var yani. Dedim ya, Diyarbakır'ın altı tünellerle dolu. Tünellerle yani geçişlerle dolu. Hatta bir ucundan bir uca yani tünel, yeraltı şehirleri var Diyarbakır derken yani sadece böyle bir görünen tarafını görüyoruz ya biz. İşte bu da dediğimiz gibi ayın karanlık tarafı gibi, yani görünmeyen bir bölüm de var. Diyarbakır aslında birkaç katlı bir şehirdir. Yani birkaç katlı bir şehirdir. İşte Diyarbakır böyle bir şehir arkadaşlar. Hani onun için bunları iyi anlamak lazım. Bu havuz çok eski bir havuzdur. Bu <clears throat> tarihi bir havuzdur. Buradan başka bir bölümü daha var. Burada insanların oturabileceği, eskiden oturdukları bir yer vardı. Evet, suyun yanındayız şu anda. Çok önemli konular arkadaşlar. Ve bu şekilde Dicle Nehri'ne kadar su gidiyor. Dicle Nehri'ne kadar. Ben bu taşın üzerine bir çıkayım arkadaşlar. Tabii düşersem gitti yani. Zaten telefon gider suya. Evet. Evet, geldim. Hz. Mehdi Aleyhisselam ile ilgili çok videolar çektik arkadaşlar. Hz. Mehdi Aleyhisselam işte birçok kişinin kendi anlatımları da işine katılmış durumdadır. Hz. Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman bazı rivayetlere göre Horasan, bazı rivayetlere göre Basra, bazı rivayetlere göre Şam, bazı rivayetlere göre Kuzey Afrika'ya kadar İstanbul diyenler ve en son biz de Diyarbakır dedik. Diyarbakır niye dedik? Çünkü Diyarbakır'la alakalı Miraç'ta bir olay oldu. Hani Hazreti Peygamber Efendimiz'e görünen Mehdi Aleyhisselam sonra Diyarbakır'ı görüyor ve Cebrail Aleyhisselam'a soruyor, bu hangi şehir? Karahamit diyor. Ve diyor ki Diyarbakır'a mübarek olsun. Bu yüzden dolayı Diyarbakır olma ihtimali vardır. Çünkü Türkiye'de de eğer olacaksa ilk İslamiyet'i kabul eden şehir Diyarbakır'dır. Yani ilk İslam olan. Yani mesela biz burada şehirleri yarıştırmıyoruz arkadaşlar. Şehirlerin yarışması değil de Biz gerçeklerin peşinde olduğumuz için yani tabii ki Mehdi Aleyhisselam İstanbul'da da olsa, Konya'da olsa, Basra'da olsa, Kuzey Afrika'da olsa bizim için önemli değil. Önemli olan gerçek anlamda, gerçek manada nerede olduğu. Yani biz burada gerçekten de gerçek bilgilerin peşinde olan insanlarız. Yani ha orada çıkmış ha buradan çıkmış arkadaşlar. Öyle bir düşüncemiz yoktur yani. Onu iyi düşünelim. <clears throat> Yani <clears throat> bizde böyle bir ayrım yok. Yani ayrımcılık yoktur. Onun için arkadaşlar bizi de yanlış anlamayın. Diyarbakır dediğimiz zaman yanlış anlamayın. Yani sonuçta biz deriz, herkes der ama Allah dediğini yapar ve gerçek olan bilgi gerçekliğe ulaşır, ışığa ulaşır. Diğer bütün bilgiler karanlığın içerisinde kaybolur. Yani sonuçta Hz. Peygamber Efendimiz daha dünyaya gelmeden önce adı Barnabas üzerinden geçtiğini söyleniyor ve Ahmet olarak geçiyor ismi. Ve zaman içerisinde tabii ki ismi Ahmet'tir. Sonra da Muhammed unvanını alıyor. Bunu da bilmek lazım ve bazı rahipler bunu anladılar. Aslında Hz. Peygamber Efendimizin peygamber olduğunu anlayıp hemen Müslüman oldular. Çünkü Diyarbakır eskiden Hristiyanların elindeydi. Aslında daha öncesi de var. Daha öncesi Yahudilerin elinde olan bir yerdir. Havra'ydı mesela, Ulu Cami Havra'dır. Ondan sonra kiliseye dönüştürülüyor. Ondan sonra Hz. Ömer zamanında da Diyarbakır İslam egemenliği altında. Aslında fazla da savaş olmuyor. Diyarbakır halkı hemen İslamiyet'i seçiyor. Çünkü kendi İncil'lerinde aslında gelecek olan Ahmet adında birinin olduğunu biliyorlardı ve aslında Diyarbakır öyle savaşmadı. Eğer Diyarbakır savaşa kalksaydı Diyarbakır'ı işgal edemezdiler. Çünkü Diyarbakır'ın gücü ortadaydı zaten. Ama kendi gönülleriyle, yani gönüllü bir şekilde Müslümanlığı seçen bir halktır Diyarbakır. Ve ona bakarsanız Nusaybin cinleri vardır. Nusaybin cinleri de Mardin'de. Bunlar da ilk Müslüman olan cin topluluğudur. Çok önemlidir arkadaşlar. Aslında Nusaybin ile Diyarbakır ikisi de çok önemlidir. Bunu niye söylüyoruz? Çünkü bu ikisi de Güneydoğu dediğimiz bu bölgedir. Hani aslında biz bölgeleri de yarıştırmıyoruz. Biz imanımızı da yarıştırmıyoruz. Yarış bölgede değildir, kalptedir. Yapılan ameldedir. Biz sadece burada aslında Diyarbakır dediğimiz zaman aslında biz Diyarbakır'ı yanlış anlatılmış veya yanlış anlaşılmış bir durum içerisindeyiz ve biz bunları hep anlatıyoruz. Mesela Diyarbakır'da 9 tane nebinin, Zülküf Aleyhisselam'ın, Yunus Aleyhisselam'ın, başka Harun Aleyhisselam da olabilir. Evet, Harun ve 9 tane, benim bildiğim 9 tanedir de isimlerini biraz şu anda unuttum. Elyaza olabilir miydi? Evet. Tam olarak 9 tane olduğunu biliyorum. 9 tane Nebinin <clears throat> yani peygamberin türbesinin Diyarbakır'da olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Ve birçok sahabenin de burada yattığını unutmayalım. Diyarbakır önemli bir şehirdir.
Diyarbakır'ın tarihiyle hani tek tanrılı dinlerin başkenti diyebiliriz arkadaşlar. Tek tanrılı dinlerin başkenti. Mesela Urfa'ya diyoruz ya, Urfa Ruha mesela Ruha. Bu eski ismiyle Ruha'dır. Ve ilk aslında ilk tek tanrı semavi dinlerde biz diyoruz ya semavi dinlerde tek tanrı inancı mesela İbrahim Aleyhisselam'la çok büyük bir yükselişe geçiyor. Mesela Urfa'da. Daha önce krallar kendi putlarıyla övünürlerken Hz. İbrahim tek tanrı inancını ortaya çıkarıyor. Hatta kendi ataları bile putperestti ama kendisi putperestliği reddediyor. Kendi dedelerinin kutsal gördüğü, putları kesinlikle reddediyor ve İslamiyet'in, yani Müslümanlık aslında nedir? Aslında burada bazı kişiler derler ki Yahudiler der ki İbrahim Yahudidir. Bazı Hristiyanlar der ki İbrahim Hristiyandır. Geçmişten beri. Kimisi de der ki İslam'dır. Kimi der ki işte Kürttür. Yani Kürtler de sonuçta tek tanrılı dine inanan bir kavimdir. Onun için arkadaşlar Kur'an-ı Kerim çok güzel bir ayette bunu söylüyor. Diyor ki İbrahim Müslümandır diyor. Yani Müslüman, Yahudi değil. Yahudilik nereden çıkıyor? Yahudiliğin aslında İbrahim Aleyhisselam'dan sonra gelen İshak'ın oğlu Yakup, Yakup'un oğlu Yahuda. Yahuda'dan sonra Yahudilik meydana gelmiş oluyor. Aslında biz İbrahim'in Yahudidir desek çok abes olur. Çünkü düşün benim dedemin bir soyu var. Dedem mi benim soyuma aittir, ben mi dedemin soyuna aitim? Yani şimdi burada biraz çelişkili bir durum çıkıyor. Mesela benim adım Çetin. Benim dedemin adı da başka. Şimdi diyebilirler mi? İşte Çetin'in dedesi Çetin'in kavmindendir. Olur mu? Olmaz. Diyecekler ki Çetin dedesinin kavmindendir. Yani bu doğru olan bir durumdur. Onun için Hz. İbrahim'in Yahudi olmadığını aslında söyleniyor ve Yahudilerin bazı kısımlarında peygamberlerin Allah'ın çocuğu ya da evladı olarak görüldükleri için de olabilir bu durum. Çünkü Hz. İbrahim Aleyhisselam <clears throat> şimdi böyle bir şey diyebiliriz. Yahudiler İbrani'dir. İbrani'dir ama İbrahim Peygamber Yahudi değildir. Yani aslında ikisi de birbirine benzer bir şeydir. Sonuçta aynı şey aslında. Ama Yahudilik dediğim zaman Hz. Peygamber'den çok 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 sonrasıdır. Yani sonradan çıkan bir kavimdir. O kavim ama Yahudiler İbrahim'in soyundandır. Bak Yahudiler İbrahim'in soyundandır.
Bu kaçınılmazdır. Ama İbrahim Yahudi değildir. Çünkü niye? O zaman İbraniler vardı. Yani İbrahim'in kavmine İbraniler diyorlar. İbranilerden sonra Yahuda'dan Yakup Peygamber'in, Yakup Aleyhisselam'ın 12 çocuğunun toplamı, yani 12 kabile Yahuda olarak bir isim veriyorlar. Büyük oğulları ya da ortanca oğullarıdır. Her neyse, bazı kaynaklara değişebiliyor. Yahuda, yani Yahuda sonuçta Hz. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya attıranın başrolünde olan kişidir. Ve sonra bunun kavmi Yahuda krallığı, yani Yahuda, hatta Yahuda Yahudiler olarak çıkıyor ortaya. Daha sonra işte bu kişi Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atan kişiden hangi peygamberler ortaya geliyor, meydana geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çok enteresan. Sonuçta biz Yusuf Aleyhisselam'dan bekleyebiliriz değil mi? Yusuf Aleyhisselam işte peygamberdir ve çocuklarından peygamber bekleyebiliriz ya. Tam tersi oluyor. Yahuda, yani Yahuda o zalim olan, o Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya attırma planını yapan kişinin oğlu Musa. Hani çocuklarından, soyundan Musa geliyor ve onları kurtarıyor Firavun'un zulmünden. Ondan sonra gelen yine Yahuda'nın soyundan Davut Aleyhisselam ve Süleyman Aleyhisselam dünyanın en büyük hükümdarlığını elde ediyorlar. Öyle bir kavimdir bu Yahuda. Yahuda'nın soyu yani. Onu anlatmak istiyorum. Aslında buradan bunu da anlayabiliriz. Yakup, nasıl ki Peygamber İbrahim Aleyhisselam'ın dedeleri putperesti. Öyle temiz bir insan o soydan çıktı. Aynı şekilde Yahuda kötü bir insan olabilirdi. Ama onun çocukları, onun sülalesinde çok büyük peygamberler çıktı ortaya. Onun için biz burada bir insan içkicidir, berduştur, kumarcıdır. İşte biz onun soyu öyle böyle demememiz lazım. Nereden biliyoruz onun soyu nasıl bir soy olacak? Ya burada çok değişik bir kuş göründü arkadaşlar. Çok enteresan bir kuş. Dur bakalım. Bu nasıl bir kuş ya? Ben bu kuşu ilk defa Diyarbakır'da görüyorum. Ha, değişiktir. Gördünüz mü? Sallanıyor bir de. Kuyruğunu da sallıyor. Vay. Ben bu kuşu ilk defa görüyorum. Burada. Değişik bir şey. Evet arkadaşlar, herhalde o da bizi dinlemeye mi geldi? Şimdi uçacak herhalde. Evet. Ha, buradan tam görünüyor şu an. Evet, onun için arkadaşlar Hazreti hani bir insanın kötü olması onun çocuklarının da kötü olacağı anlamına gelmez. Bunu unutmayın. Kesinlikle öyle ön yargılarda bulunmayın. Onun için arkadaşlar bu konu burada kapatalım. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili bunu söyleyebiliriz. Yani kısacası Diyarbakır önemli bir şehirdir. Diyarbakır'ı Böyle basite almamamız gerekiyor. Ben bunu söylemek istiyorum. Diyarbakır deyince işte Türk'ünü kötü anlamda tanıtmış olanlar olabilir. Hani bunlar yanlış şeylerdir. Bu gerçek olarak İslami değildir. Yani ben size bunu anlatayım. İnsani de değil, İslami de değil. Evet, şimdi bu suyun içine girdi, diğer tarafa girdi bu kuş. Bu kuş ne istiyor? Acaba susamış mı? Evet. Allah kerimdir arkadaşlar. Ha, onun eşiyle geldi. Orada bak eşi de var. Ha. Evet, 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 evet. Ağaca çıktı şu an. Evet. İşte her alem, bakıyorsunuz. Alemleri yaratan Allah'a şükürler olsun. Bak ne güzel balıklar. İşte bu din konusu arkadaşlar okyanusun 100 katı daha fazla bilgi gerektiren bir konudur. Yani böyle ben 2-3 kelimeyi öğrendim. Artık bundan sonra din konusunu konuşayım. Hoca olayım. Böyle bir şey yok. Öğrendikçe ne kadar cahil olduğunu anlıyorsun. Her öğrendiğinden daha fazla cahil olduğunu anlıyorsun. Ve kesinlikle bunun sonu gelmiyor. Ama burada kibirli olmaya gerek yok. Bunun belki de çok bilgili olan kardeşlerimiz vardır. Ya da ben onlardan iyiyimdir ya da onlar benden iyidirler. Biz bunu Allah için kullanalım. Yani böyle kibir için, kibirlenmek için yapmayalım. Bu şeytanın işidir. Şeytan niye aldandı? Şeytan bu yüzden aldandı. Benim ilmim daha yüksektir ve ben daha değerliyim. Sen nasıl beni bir Adem'le yeni yarattığım bir ırkla <laughs> nasıl bir tutarsın dedi. Yani işte bu aslında kendi kibrini ortaya koymuş oldu yani. Aslında Allah kibirli olanları, böbürlü olanları, böbürlenerek yürüyenleri sevmez. Allah her zaman dürüstlerle beraberdir. Doğru olanlarla beraberdir. İşte böyle arkadaşlar. Evet, Enzel havuzunda da gezdik beraber. Biraz muhabbet, sohbet ettik arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olmuştur. İnşallah dinlendirici bir video oldu bence. Çünkü biraz su sesi olsun. Balıkları gördük. Suyun içerisini gördük. Çok enteresan bir huzurlu bir ortam oldu arkadaşlar. Güzel bir durum. Gerçekten de suyun olduğu yerler her zaman güzeldir ama burada bir şey gördüm de bu acaba bu nedir bu ya? Bu kahverengi olan. Taştır. Ama buradan taş gibi görünmüyor, şey gibi görünüyor. Köprünün bir küp gibi görünüyor küp.
Evet arkadaşlar, Allah razı olsun hepimizden. Teşekkürler kardeşlerim. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Teşekkürler.